Ne kadar da tatlı çiçekler. Miray'la kız Tombiş bu çiçeklere kesin bayılacak. Buradan birazcık çiçek toplayayım. Sonra onları vazoya koyar. Birazcık da sularım. Ha?
Gökçem, burada çiçek mi topluyorsun? Sen hiç zahmet etme. Biz sana zaten çiçekler atarız. Çiçeklere boğarız seni.
Aynen benim canım benim canım Gökçem. Sen benim canım Gökçem'sin.
Evet canım Gökçem.
Hı? Çekilin şuradan, Kerem komiser konuşuyor. Canım Gökçem asıl benim Gökçem.
Kesin şunu. Sizden kurtulmak için daha başına geldim. Hala benim peşimi takip ediyorsunuz. Gidin artık başımdan, tamam mı? Ben hiçbirinize aşık değilim ve sevmiyorum.
Aa. Nereye gidiyorsun Gökçe? Biz senin hayranınız ama. Sana şöyle paralar da veririz. Al bakalım bu paralarla ömür boyu geçinebilirsin.
Aa,
Biz sana bakarız.
ya bırak ya. Bırak ya şuradan. Çekil şuradan. Allah Allah, Gürol'un çok parası yok ya.
Ha, ha.
Aramızda kalsın Gökçe.
Ha?
Ay, şöyle bende çok para var.
Ya Ahmet çık şöyle köşeye. Benim param yok ama benim gönlüm zengin. Ve gönlüm Gökçe'den yana. Aşkım.
Gönül karın doyurmuyor birader. Çekil şuradan.
Ee, yeter, çekilin şuradan. Ben Kerem komiser olarak e, bana aşık olmanı emrediyorum. Anlaşıldı mı Gökçe?
Hmm, sen sadece komisersin. Padişah değilsin. Bana emir veremezsin. Allah Allah ya.
Kes sesini Kerem komiser. Sen şöyle arkada dur bakalım.
Ee, bırak beni.
Gökçem.
Hı?
Hadi gel lütfen. Seninle birlikte sinemaya gidelim.
Olamaz.
Date'e çıkalım. Güzel bir gün geçirelim. Hadi gel.
Hayır sen gel gel ne olursun gel Gökçe. Hadi gel canım sevgilim gel buraya.
Gökçe.
Ha, İmdat yardım edin.
Canım aşkım. Buraya gel.
İmdat yardım edin. Yardım edin. İmdat yardım edin. Ah, olamaz. Ah, hemen buraya saklanayım. Ah, evin içindeyim ben. Evin içinde yokum, tamam mı?
Aa.
Biri sorarsa söylersiniz. Aa, kimse yokum yokum yokum, ben burada değilim.
Gökçe bir dakika.
Hı?
Gökçe sakin ol. Aşko ne oldu ya?
Ya ne oluyor? Anne ne oluyor acaba? Sen niye böylesin?
Hı? Zeynep çok kötü bir şey oldu Miray. Gerçekten başım büyük dertte. Erkek hayranlarım peşimi bırakmak bile istemiyor. Ahmet Gürol ve Kerem Komiser sürekli peşimde. Buraya geldik daha başına. Yine de rahatsız ediyorlar. Artık sıkıldım bunlardan ben.
Şunlara bak ya. Şunlara bak. Haddini bilmezler. Merak etme Gökçe. Biz varken sana kimse bir şey yapamaz. Biz seni savunuruz.
Aynen. Aynen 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 doğru söylüyor Miray ablacığım. Ama bak burada ne var? Yorum gelmiş yorum. Hem de beni istiyorlarmış. Öyle yazmışlar. Arkadaşlar ben sizin için ta uzaklardan geldim.
<laughs> Bu arada arkadaşlar Zeynep'i görmek istediğiniz için Zeynep'i çağırdım. O da beni kırmadı. Gökçe abla lütfen Zeynep gelsin, çok özledim demiş. Evet, Zeynep artık burada.
Ben de sizi çok özledim. Artık da buralardayım. Beni hiç özlemenize gerek kalmayacak.
<laughs> Evet, bu harika. Ama şimdi daha ciddi konular konuşmamız gerekiyor. Şimdi sana olayı anlatıyorum. Zeynep'ciğim sen yukarı gidip harika bir kule yapıyorsun, tamam mı? Ama kulemizin çok güvenli olması lazım. Yoksa var ya bunlar bizi mahvedecek gibi duruyor.
Tamam anne, o iş bende, ben kaçar gidiyorum bakayım.
<laughs> Tamamdır.
Aşko hadi gel bakalım biz de bu evi en güvenli hale getirelim. Erkek hayranların gelirse onlarla savaşırız. Aha, kız neşesi.
Aynen öyle. <laughs> Kız neşesi yaşasın. Erkek hayranlarımla bir şekilde savaşmamız gerekiyor. Hadi o zaman buraları bir an önce ne yapalım biliyor musun? Çok güvenli yapalım.
Tamamdır o zaman Gökçe, sen buraları kır, ben de senin arkandan lav koyuyorum aşko. Kız dayanışması, erkolar kapatılsın.
<laughs> Evet, erkolar kapatılsın ya. Sürekli peşimdeler. Ama bu arada beni izleyen arkadaşlarıma demiyorum. Gürol, Ahmet ve Kerem komisere diyorum. Neyse o zaman şimdi şöyle yapıyoruz ve tamamdır. Baksana Miray, ben kazdım, sen de arkamdan lav koymaya devam et bakalım. Hmm, ne dersin Miraycığım? İkinci katı da yapalım mı?
Ha, bence yapabiliriz Gökçe.
Tamam, harika. Hadi o zaman şimdi buraya ikinci katı yapıyorum ama şuradaki hı, sandalyeyi.
Ay bir dakika aşko. Şunları şöyle aa, kaldıralım bakalım, tamamdır. Hadi bakalım sen kırmaya devam et, ben de lav koyuyorum senin arkandan.
Teşekkür ederim Miraycığım. Çok teşekkür ederim. Tamamdır o zaman. Şimdi bunu da yapıyoruz. Aa, bu arada etrafta acaba Ahmetler, Gürollar var mı? Hı, şimdilik gözükmüyorlar. Allah, yanlış yeri kazdım. Miray sen orayı kapat hemen. Ben de burayı kazmaya devam ediyorum. Şöyle şöyle şöyle. Ve tamamdır. Çok az kaldı. Sen de lavları koymuş oldun.
Aynen öyle. Şuna baksana, evimiz çok güvenli oluyor. Senin erkek hayranların buraya ulaşamadan işini onu bitiririz.
Oo. Evet, vay canına, Zeynep çok güzel kule yapıyor. Görüyor musun Miray?
Aa, gerçekten beğendiniz mi?
Vay.
Rengarenk yapıyorum, rengarenk yapıyorum.
<laughs> Tamam Zeynep'ciğim. Hadi sen rengarenk yaparken Miray, sence biz nasıl devam edelim? Acaba buralara kaktüsler mi koysak?
Bence aşko buraya kaktüsler koyalım. Çok güvenli olur. O zaman ben kumları koyuyorum. Sen de kaktüsleri koy. Al bakalım.
Bu harika fikir ya. Ya gerçekten bunlar başıma dert oldu Miray. Benim bir türlü peşimi bırakmıyorlar ya. Hiçbir şekilde bırakmıyorlar hem de. Bir de bana bir sürü çiçek verdiler. Neyse o zaman şimdi tekrardan buraya böyle kaktüsleri koyuyorum. Bunu da koydum ve bunu da koydum. Harika oluyor. Bunu da böyle yaptım. Sonrasında ne yapalım Miray? Aklında bir fikir var mı? Benim aklımda lazer var, görünmez duvar var, bir sürü şey var.
Bence de buraya lazer koyalım ondan sonra. Sonra bariyer, sonra diken. Oy çok iyi olacak Gökçe güvenli evimiz. Kimse sana yaklaşamayacak aşkım, merak etme.
Hmm. Evet, kimse yaklaşamayacak. Şu küçücük hayvanı da şöyle koyalım bakalım, zarar görmesin.
Tamamdır bakalım. Şimdi bunu da böyle koyduk. Ay üç kat koydum neredeyse. Bunu da koydum ve bunu da koydum. Huhu, efsane oluyor evimiz. Arkadaşlar sizin de aklınızda fikirler varsa lütfen yazın. Minecraft'ta sizce nasıl bir güvenli ev yapmalıyım? Hadi yorumlara yazın bakalım. <laughs> O zaman hmm.
Hmm. Aşko hadi gel bakalım şimdi buraya. Bir sürü lazerler koyalım. Ben buraya böyle koyuyorum, tamam mı?
Tamamdır bakalım. Ay gel buraya küçük hayvancık ya, yanacak görüyor musun? Çekil bakalım şuradan. Allah gel bakalım buraya. Seni tekrardan buraya koydum. <laughs> Şimdi Miracığım sen de bana lazerleri ver. Ben de şuraları şöyle kapatayım.
Al bakalım.
Hı, tamam teşekkürler.
Ee, verdim.
Teşekkür ederim Miracığım. O zaman şimdi tekrardan burayı böyle yerleştiriyorum ve tamamdır. Lazerlerimi aktif hale getirdim arkadaşlar. Ve ilk lazerimi koydum. Uuu, çok güvenli oldu. Yaşasın be yaşasın. O zaman şimdi tekrardan burayı güvenli böyle yapıyorum. Aktif ettim arkadaşlar. Ve ikinci lazerimi koydum. Uuu, efsane oluyor. Şimdi hmm.
Aşko. Ben de diğer yerlere lazerleri koyuyorum hemen.
Tamamdır bakalım Miraycığım. Ben de sana yardım edeyim şöyle. Alt katı koyalım bakalım. Hmm, evet Allah burada olmadığı için olmadı. Hah, bak gördün mü buraları koydum. <laughs> Şimdi ise buraları.
Hadi gel bakalım.
Hmm.
Ben de yan tarafa koyuyorum Gökçe, sen de orayı bitir. Erkek hayranın her an gelebilir.
Tamamdır.
Hızlı yapmamız lazım burayı.
Tamam o zaman sen buradaki lazerleri de koy. O zaman ben de farklı bir şey yapayım. Miray şimdi senden ne isteyeceğim biliyor musun? Buralara görünmez dikenler koymam gerekiyor. Bana görünmez dikenler verebilir misin rica etsem?
Tamamdır, hemen veriyorum sana. Al bakalım Gökçe, görünmez dikenlerim burada.
Teşekkür ederim. Buraya şimdi görünmez dikenler koyayım da buralar gelirse arkadaşlar bu görünmez dikenleri koymasınlar gerçekten. Şimdi buraya da koydum, buraya da koydum, buraya da koydum.
Oo, şöyle birazcık osurayım valla. Oo, çok osurum geldi.
Zeynep ne yapıyorsun? Kokuttun her yeri.
Aa, utandım utandım ya bakma. Anne ne yapayım yani midemde gaz vardı. Ben de osurdum.
Aman iyi yapmışsın Zeynep. <laughs> Neyse o zaman.
<laughs> Ya Zeynep ya ne kadar komik bir kızsın.
<laughs>
Gökçe'nin kızı değil mi? Yaramaz işte.
Hadi o zaman şimdi buraları da böyle koydum. Tamamdır bakalım, burayı da koydum. Şöyle şuraları da koyalım. Tamamdır. Görünmez dikenlerimiz bence çok güzel oluyor. Burayı böyle koydum. Burayı da böyle koydum. <laughs> Tamamdır. Vay canına. Efsane ilerliyoruz. Efsane. Burayı böyle koyduk.
Ben de koydum.
Hmm, vay canına. Güvenliğimiz gerçekten çok güzel oluyor. Ben çok beğeniyorum. Ama ben...
Gökçe.
Hmm.
Bence buraya şimdi görünmez duvar koyalım, ne dersin?
İşte tam onu söyleyecektim. Hadi bana görünmez duvarı ver. Sen de o sırada blokları yerleştir. Ama blokların ortasına da koymayı unutma, tamam mı bakalım?
Tamamdır Gökçe, ben şimdi hemen hallediyorum aşko, sen hiç merak etmiyorsun.
<laughs>
Böyle koydum duvarları, hadi sen de görünmez duvarları koy.
Tamamdır, ben bunları aktif hale getiriyorum. Oh, vay canına, çok güzel oldu be. Gerçekten evimiz güvenli oluyor. Ama önce arkadaşlar bunların aktif olması için buradaki çimenleri kırmam gerekiyor. Şimdi tekrardan koyuyorum. Vay canına, burası da efsane. Tekrar çimenleri kıralım arkadaşlar. Tamamdır. Ay, burayı açtım. Şimdi burayı aktif hale getiriyorum. Vay canına, burası da çok güzel oldu. Evimize ben bayılıyorum. Gürol, Ahmet ve Kerem komiser arkadaşlar kesin buraya ulaşamayacaklar. <laughs> Neyse şimdi bunu koydum ve sonra bunu koydum. Oo, çok güzel oldu.
Ya sen ne dediğini zannediyorsun be, ne diyorsun sen ya, sus be, Gökçe'ye vermeyeceğim telefonu.
<laughs>
Oo, vereceksin telefonu Gökçe'ye ver. Ben Gökçe'ye çok aşığım. Canım Gökçe'm benim.
Kes sesini. Kes sesini. Kız neşesi, kız dayanışması, vermiyorum telefonu, git bakalım pislik.
Sana ne be biraz sen ne karışıyorsun? Çekil şuradan. Al sana şöyle bir... Oo.
Uy, osurma be telefonda pislik herif seni.
Ya versene Miray telefonu, hadi versene telefonu ya. Allah Allah.
Vermeyeceğim. O benim arkadaşım.
Emrederim, seni hapse atarım. Ver telefonu ben Kerem komiser.
Aa, kırdım telefonu. Ah.
İyi yaptın. Hala beni arıyorlar, olamaz. Miray, daha hızlı olmamız lazım. Daha hızlı olmamız lazım. Aa, bunlarla başım büyük dertte vallahi. Neyse şimdi bunları buraya koyuyorum. Şöyle koydum. Bunu da koydum. Tamamdır arkadaşlar. Buraları efsane yaptım. Şimdi burayı yapacağım. Şunu kıralım. Hu hu. Vay be, evimiz çok güzel oldu.
Gökçe, şimdi buraya acaba patlayan bunlardan mı koysak, patlayan varil?
Hmm. Oo, patlayan varil efsane fikirmiş Miraycığım, harikasın. Tamam o zaman ben buraya patlayıcı variller koyuyorum. Arkadaşlar bu variller o kadar tehlikeli. O kadar tehlikeli ki dokunduğunuz anda patlar vallahi. O yüzden hiç dokunmamak <laughs> gerekiyor. Şimdi bunları böyle koydum. Kesin akılsız Ahmet gelir bunlara dokunur arkadaşlar. Vay canına, Miray'la burayı da bitirdik.
Efsane oluyor be. Efsane oluyor. Biz var ya proyuz anne, proyuz. Çok iyiyiz. Öyle değil mi arkadaşlar? Yoruma yazın bakalım. Biz iyi miyiz, kötü müyüz arkadaşlar?
<laughs> Tamam, onlar yazar, sen hiç merak etme. O zaman buraya püskürtücü koyalım. Ne dersin Miraycığım?
Evet Gökçe, püskürtücüden önce ben buraya güvenlik kamerası koydum. İstersen al bakalım aşko, bunları sen şöyle aktif et.
Tamam, bu harika fikir. O zaman ben bunları şöyle aktif edeceğim. Ama önce şöyle şuraları bir iyice temizleyeyim. Tamamdır bakalım. Şimdi bir bakayım şöyle. Ekranı elime aldım. Sonra buraya girdim şöyle. Bunu aktif edemiyorum Miray. Ne yazık ki.
<laughs> Merhaba Gökçe. Bütün kameraları hackledim ben Gürol. Şu anda senin o güzel yüzünü izleyebiliyorum canım aşkım benim.
Ay, olamaz ki olmuş bu. Ah, kırdım hemen. Miray bu çok tehlikeli ya. Bizim kameralarımızı eklemişler.
Şunlara bak sen, şunlara, hemen kırıyorum bu kameraları. Hackleyip bizi izliyorlar gizli kameradan.
Hmm, inanamıyorum. Neyse sen onlara boş ver o zaman. Bu efsane kule ve efsane güvenli evi bir püskürtücü yakışır. Ne dersin Miraycığım?
Bence de. O zaman Gökçe ben buraya kızıl taşları koyuyorum. Sen de püskürtücüleri koy. Olur mu?
Bu harika bir fikir. Neden olmasın? Hadi o zaman bana püskürtücüleri ver. Uhu, çok güzel arkadaşlar. Bu fanlar sayesinde yanına yaklaşmak bile o kadar zor ki size anlatamam. Ay vallahi yanına yaklaşırken bile kendimi geri atıyorum. <laughs> Vay be, çok güzel oldu. Sen ne düşünüyorsun Miray? Bence efsane oldu.
Ee, bence de Gökçe çok iyi oldu. Bakıyorum da bence bir eksik var aslında.
Hmm, eksik mi? Nedir o eksik?
Ee, tabii ki de Gökçe bak bu top atarlardan.
Aa, doğru söylüyorsun. Top atarlar çok önemli, çok önemli. Aa, buraya Zeynep koymuş ki zaten.
Bak anne, ben buraya top atarlar koydum.
<laughs> Harika yapmışsın kızım. Tamam o zaman ben de sonra buralara top atarlar koyayım arkadaşlar. Şöyle buraya eğer evimizin yanına yaklaşacak olurlarsa günlerini gösteririm onlara. <laughs> Şimdi bu böyle, bu böyle, bunu da böyle koydum. Baksana Miray, evin etrafına koyuyorum. Bence efsane oluyor. Sen ne diyorsun?
Bence de çok iyi. O zaman ben de hemen şöyle sana yardım ediyorum ve ben de koymaya başlıyorum Gökçe.
Harikasın Miray, harikasın. Hadi bana yardım et o zaman. Arkadaşlar şu eve bakın be. İşte ben buna güvenli ev derim. Bence efsane oldu. Şimdi bunu da böyle koydum. Oo, tamamdır Miraycığım. Seninle birlikte harika iş çıkardık bence. Ne diyorsun?
Bence de Gökçe bu eve var ya kimse yaklaşamaz. Onların işini bitiririz. Kız neşesi.
Kız neşesi yaşasın.
Aha işte Gökçe'nin nerede olduğunu buldum. Demek ki güvenli ev yapıyorlarmış. Çocuklar çocuklar Gökçe'nin nerede saklandığını buldum. İşte orada. Hadi bakalım yürüyün, saldırıya geçiyoruz. Vaa!
Hayır! Olamaz Zeynep, çabuk annene haber ver.
Hmm, neler oluyor ya? Ha?
Ne oluyor? Ne oluyor Zeynep? Ne oldu?
Geldiler anne.
Çabuk çabuk.
Ha? Ne oldu Miray? Ne oldu?
Şuraya bak Gökçe, senin erkek hayranların geldi. Ellerinde silahlar var. Bizi öldürecekler.
Aa, olamaz olamaz, yürüyün aşağı iniyoruz, yürüyün bakalım. Hoppala. Ha, tamamdır. Hadi herkes zırhlarını giysin ve kılıçlarını alsın. Hadi çocuklar. Şimdi bunu böyle giydim, bunu böyle giydim, bunu da giydim. Tamamdır. Bunu da giydim. Buradan da silahlarınızı alın bakalım. İşte ben aldım, şunu da aldım. Tamamdır. Neredeyse hepsini aldım. Yürüyün çocuklar, gidiyoruz bakalım. Aa, bunlarla başım dertte.
Hayır. Gökçe.
Hmm.
Dikkatli olmamız lazım. Bunlar baksana ellerinde silahlar var. Seni kaçırmaya gelmişler erkekler. Erkek hayranların.
Hmm, kaçıramazlar kızlar. Çünkü kız neşesi ve kız gücü. Hadi gelin bakalım. İşte bu. Ha, size diyorum Ahmet, Kerem Komiser ve Gürol. Ya gidersiniz bizden uzak durursunuz ya da size zarar vermek zorunda kalırım.
Hı, umrumda değil, umrumda.
<laughs> Şunlara bakın ya.
İstediğin kadar korkut bizi. Seni almadan gitmiyoruz.
Hmm, demek öyle.
Hey! Hiçbir yere almıyorsunuz.
Hmm, demek öyle. O zaman size şöyle bir, şöyle bir dakika bir saniye. Ay bakayım, ay dedim.
Aa, kuşum.
Aa, ne oluyor be?
Saldır saldır saldır. Tam zamanı, saldırıya geç bakalım. Al bakalım Ahmet. Al Kerem Komiser. Hmm, sen de al bakalım. Al dedim sana. Hmm, şunları da aldım.
Aa, yakalayın çocuklar şunları. Yakalayın çocuklar. Gökçe'yi kaçıralım hadi.
Hiçbir şey yapamazsınız. Hiçbir şey yapamazsınız.
Aa!
Al bakalım sen de al şöyle. Iı, al dedim sana. Sen de al bakalım. Hmm.
Aa, buraya gel dedim. Beni sinirlendirme Gökçe. Hemen buraya gel dedim sana.
Hmm, çok beklersin. Al Kerem Komiser sen de. Hmm. Al bakalım Ahmet.
Aa!
Sana da gününü göstereceğim. Al bakalım. Al dedim sana. Iı. Aa, bunun da işi bitti. Kerem Komiser. Hmm, onun da işi bitti. Ha, başardık çocuklar, yaşasın.
Anne onlar zaten şimdi evlerine geri dönmüşlerdir vallahi.
Yaşasın.
O yüzden onlara hiçbir şey olmaz.
<laughs> Olmaz. Kesin evlerine geri gitmişlerdir. Oo, biz de artık rahatız. Güvenli evimiz de zaten çok güzel. Ben burada rahat rahat uyurum çocuklar.
Ben de uyuyorum, yaşasın.